Arkadaşlar size patates çiçeğini yakından göstermek istiyorum. Bu güzeller patates çiçekleri. Çok güzeller. Oo. Burası da bir patates tarlası arkadaşlar. Şöyle göl kenarında şahane bir patates tarlası. Fazla kaldıramıyorum çünkü güneş karşıdan vuruyor. Bugün ben doğayla bayram ettim gerçekten. Bugün benim bayramım oldu. Evet. Yılın ilk leyleğini görmüş bulunuyorum.
Vallahi hepsini arıyorum.
Evet arkadaşlar, baharda doğanın en güzel halini yaşamak. Bu erik ağacı. Evet, yeni dünya dediğimiz Malta eriği. Bu da kayısı ağacı arkadaşlar. Üzerinde kayısılar var. Bunlar da zeytin ağaçlarımız. Allah nasip ederse bu yıl yine sizlere zeytinler kuracağım. Evet. Bu da dayımın çobanı. Allah'ım korusun seni maşallah. Maşallah. Evet arkadaşlar, burası da sevgili dayımın cenneti. Muhteşem. Evet, dayımın evini ve bahçesini biraz gezelim. Ve dayımın gülleri çok güzel tomurlamış. Maşallah. Bu armut olmalı. Armut çiçekleri. Maşallah. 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 Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Ne oldu? Ha. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Evet, dayımın leylekleri. Yine bu taraftaki gülleri ve dayımın sarı gülü. Oo, muhteşem. Dayımın alt taraftaki bahçesi. Her türlü meyve ağacı var. Şeftalisi, kayısısı, muzu, eriği, her şey var arkadaşlar. Ve aynı zamanda muhteşem bir manzara eşliğinde. Meditasyon yapmak için mükemmel bir ortam. Dayım burada kendine suni bir şelale de yapmış. Havuz. Evet arkadaşlar, dayımın şelalesi. Arkadaşlar dediğim gibi burada tam meditasyon yapılır. Burası bir meditasyon merkezi olabilir. Ah keşke zamanım olsa gelip dayımda şöyle iki üç gün kalabilsem. Çok güzel. Muhteşem. Şöyle uzaktan alalım biraz. Arkada göl. Arkadaşlar görüntüye bakın ya. Dayıcım ne kadar zevkli bir insansın sen ya. Dayı harika harika. Suyun sesi. Muhteşem.
Ve dayım kapı girişindeki begonvili buraya da ekmiş. Burada da çok muhteşem duruyor. Oo, oo, dayıcım harikasın. Tepeye de ay yıldız ve Türk bayrağı. Muhteşemsin dayıcığım. Seni seviyorum dayıcığım. Evet arkadaşlar, size dayımın kendi yarattığı cennetinden çekim yapıyorum. Aynı o görsel ağaç burada da var ama erik veriyor arkadaşlar. Sadece görsel değil, aynı zamanda üzerinde erik de oluyor bunun. Dayı bunun eriği siyah mı kırmızı mıydı? Kırmızı değil mi? Kırmızı erik veriyor. Muhteşem güller. Oy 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 oy. Dayı sen nesin ya? Oğlum evlenirse ben seninle yaşayacağım dayı. Oğlumu bir evlendireyim dayı, ben seninle yaşayacağım.
Kısa oldu bu.
Dayı bu erikti değil mi?
Tabii ki.
Ha?
He he. Bak onda da var, o birinde. O daha ufak.
Dayı yok mu üzerinde bunun?
Ufak görünmüyor. O birinde var bak, o biri büyük.
Ha.
Müthiş
Şu.
Onlar da var bak, üzüm de var.
Ha evet. Evet. Do, a, bu İtalyan. Dayı bu İtalyan eriği değil mi? Ve dayımın asması. Maşallah dayım da yok yok. Gülün güzelliğine bakın arkadaşlar. Maşallah. Allah'ım esirgesin. Evet. Ve salkım salkım asmalar. Çok güzel. Doyamıyorum. Allah'ım şu Nisan gülüne bakın.
Her taraf ayrı bir güzel. Arkadaşlar buraya oturuyorsunuz. Dayımın iki tane çobanı. Burada bir de kedileri var. Ve oturduğunuz yerden manzara bu. Bu da benim sevgili dayım.
Kız. Bak be.
Böyle bir manzara eşliğinde oturmak.
Bak şuna bak.
Özledim seni dayı ya.
Göster gelmiyor.
Arkadaşlar bu da katmerli gül. Ne kadar güzel bir şey. Maşallah. Ben içeriden geçtim, o yüzden bunu görmedim. Oo. Çok güzel maşallah. Hı. Dayı bu ne eriği?
Bu papaz eri.
Papaz eriği mi? Bu, dayı papaz eriği uzun olmaz.
Hmm. Bu uzun değil, bu topak oluyor sonra.
Topak mı oluyor?
Hmm.
Ha.
Topaklaşıyor, papaz eri.
Anladım.
Öyle daha çok değil.
Limon.
Bakıyorum ben.
Ha. Çok güzel. Top top açmış maşallah. Altında gül, limon ve begonvil. Oh. Efendim. Ve akasyalar açarken.
Hı.
Evet. Dayımın beyaz akasyaları.
Öbür tarafta moru da var. Bu da, bu da Japon oluyor ekşimsi.
Bu da Japon elmasıymış arkadaşlar.
Japon elması.
Ee, rengi inanılmaz güzel. Yaprakları bile çok farklı bunun.
Hmm. Evet.
Hmm.
Evet.
Size muhteşem bir video çektim. Arkadaşlar burada da nar çiçeği var. Dayı normal nar bu değil mi?
Bu e, çekirdeksiz nar.
Çekirdeksiz nar.
Hmm.
Hmm.
Bunu yeni getirdim Fransa'dan.
Fransa'dan.
Çekirdeği yok. Aynı üzüm gibi. Çekirdeksiz üzüm gibi bu.
Hmm. Muhteşem güller. Arkadaşlar bu armut diye tanıttığım ağaç ayva ağacıymış.
Bak o büyük de ıhlamur. Başka bir çeşit şey.
Burada da morumuz var tabii ki.
Bu da başka bir çeşit.
Hmm.